Biz de Pazarlama ve Satış Müdürü ile Tacirler Yatırımı Mert Yılmaz'la beraberiz. Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Şimdi piyasanın tepki verdiği iyi günlerden biriydi aslında dün. Bugün biraz satış var ama bir süredir belki de son 2 yıldır alışık olmadığım sürede piyasaya satış geliyor. Dolayısıyla belki yorumlamak da güç. O kadar da hızlı ve ani oldu ki birçok kişi belki hisse senedinde kaldı. Dolayısıyla herkes merak ediyor.
Aynen öyle oldu.
Yani bundan sonra ne olacak, bu son gelen haberler iyi mi? O yüzden de ben çok hızlıca Merkez Bankası'ndan gelen açıklamalarla başlamak istiyorum. Çünkü hayli önemli oldu ve Merkez Bankası belki de faiz artıracağını ya da en azından koridoru genişleteceğini söyledikten sonra nadiren borsaya alış gelir. Ve bizde dün yaşandı. Nasıl yorumladınız gelen mesajı? Şu pazar günkü toplantıyla beraber belki de konuşmak lazım. Yani Dolmabahçe toplantısıyla nasıl bir mesaj geldi piyasaya?
Çok hassas olduğum bir konuyla ilgili. Şimdi birincisi şunu söyleyeyim. Şahsi fikrim bu faiz arttırım konusunda alınan kararın biraz geç kalındığını düşünüyorum. İkincisi piyasadaki bu özellikle işte koridorun üst bandını sembolik de olsa yukarı çekilebileceğine yönelik açıklama şahsi fikrim 50 ila 75 baz puandan biri olarak tercih edecektir. Çok yüksek bir şey. Zaten açıklama içinde de var. Sembolik ve ölçülü gibi bir ifade kullanılıyor. Piyasalar bunu normalleşme algısı olarak değerlendirdi. Yani gerek dövizin üzerindeki baskının bir miktar ortadan kalkacağı ve piyasaların isteğine uygun, isteğine derken piyasaların beklentilerini karşılayacak, bu ateşi söndürecek hamlelerin yapıldığı yönde yorumlandı. Ama açık söyleyeyim şu anda bu çok konuşulmayacaktır kısa vadede ama orta uzun vadede özellikle pazar günü Sayın Başbakan'ın başkanlığında yapılan toplantının ardından Merkez Bankası'ndan gelen bu kararın önümüzdeki döneme ilişkin Merkez Bankası'nın özelliği ve bağımsızlığı ile ilgili bir takım soru işaretlerini beraberinde getirebileceğini düşünüyorum. Çünkü orası bizim için çok önemli. Yani bütün Merkez Bankaları için ama özellikle bizim açımızdan bu son geçtiğimiz 10-12 yıllık süreç içerisinde Merkez Bankası'nın özelliği ve gücü çok önemli ve güçlü bir duruş gözüküyordu orada. Bunun ümit ediyorum ki özellikle yabancı yatırımcının nezdinde bir erozyona uğramasına sebebiyet verecek herhangi bir şey de söz konusu olmaz. Ama evet, senin söylediğin gibi yani faizin yükseltileceğinin açıklanması sonrasındaki borsadaki bu tepki tamamen piyasaların artık önümüzdeki dönemde birlikte bu açıklamalardan sonra normalleşeceğine ilişkin beklentinin satın alınmasıydı dünkü.
Peki ne bekliyorsunuz Merkez Bankası'ndan? Yani gelen mesaj biz koridorun üst bandını arttırırız mesajı mı, yoksa politika faizinde artış mı olacak? Bu olursa nasıl sonuçları olur, bu neye yarayacak? Biraz ondan da bahsedelim mi?
Şahsi fikrim koridorun üst bandını yükselteceği yönde, en azından ilk aşamada bunu yapacağı yönde ve 50 ila 75 baz puanlık bir sembolik artış olacağını düşünüyorum.
İlk etapta da eğer uluslararası piyasalarda tekrar rüzgar terse dönmezse, bir kere şunu bir parantez açarak söyleyeyim. Biraz algı tekrar, yani Türkiye'de gündem hakikaten çok hızlı değişiyor ve bazı şeyler çok çabuk unutuluyor. Aslına bakılırsa bundan bir hafta 10 gün öncesine kadar ana senaryoda değişen çok da bir şey yok. Yani gelişen ülkelere doğru bir fon akışı olacağı, gelişmekte olan ülkeler açısından oradan bir fon çıkışı olacağı ve zorlu bir sürecin başladığı konusu bu Fed'in varlık alımlarıyla ilgili açıklama sonrasında gayet net. Sonrasındaki Bernanke'nin açıklamaları bence bir miktar tüm dünya piyasalarının artık biraz kaba tabir olacak ama gazını almak, bir miktar bir düzeltmeye fırsat vermek için yapılmış bir açıklama. Yoksa ana stratejide Fed tarafında değişen çok da fazla bir şey yok. Ama bize bakıldığında yurt dışı ile birlikte işte dövizin bir miktar ateşinin düşmesi, ama bugünkü ihaleler önemli bir kere, onu söyleyeyim yani beklentilerden yaklaşık 20-25 puan yukarıda çıkan bir şey var, faiz var. Orayı biraz gözlemleyeceğiz. Ümit ediyorum ki koridorun üst bandıyla sembolik olarak oynamak ve yurt dışının desteğiyle birlikte yeterli olur. Olmaması halinde kuvvetli muhtemel artık gösterge faizde bir oynama ihtimali söz konusu olacaktır ve piyasalar 23 Temmuz'daki bu toplantıya kadar biraz daha bekle gör havasıyla devam edecek. Ama eğer yapılması muhtemel koridorun üst bandının sembolik olarak arttırılması yeterli gelmezse daha sert ve daha agresif hareketlerin yaşanması muhtemeldir.
Peki şu an yani piyasanın aldığı mesaj ilk aldığımız tepkilere göre, fiyatlamaya göre bunun doğru yönde bir adım olduğu şeklinde herhalde.
Evet, hatta geç kalmış bence.
Tamam. Peki şöyle şunu da sorayım. Şimdi ya bu belirleyenlerden bir tanesi. Bir tanesi de tabii dövizin geldiği yer, faizin geldiği yer. Buralardan ufak ufak dönüşler var ama ne kadar yeterli bilmiyorum. O yüzden herkesin sorduğu bir soru var. Yani borsada tepki var ama nereye kadar? Yani burada temel olsun, teknik olsun fark etmez alacağımız cevapların mahiyeti bizim için. Ne düşünüyorsunuz? Yani kafada bir şey var mı ya da nelere bakıyorsunuz? Neler olursa şuraya gider. Yurt dışını konuşmayalım, onu birazdan soracağım. Yurt dışındaki faktörler üstünden gidersek.
Döviz dolardan söz ediyorum. Dolar TL kotasyonları 1.90'ın altına gelmediği sürece, faiz de 8.50'nin altına gelmediği sürece 77.000 77.500 bandın aşılma ihtimali zayıf olduğunu düşünüyorum. Ve şu ana kadar yaşananların da tepki olduğunu düşünüyorum. Ama 73.000 önemli bir seviyeydi. Orası çok hızlı ve kuvvetli biçimde kırılınca bu tepki normal. Zaten bugün de işte 77-77,5'lara doğru yaklaştıkça bir miktar satışların geldiğini görüyoruz. İhale aslında seans arasında VOP'ta önemli sayılabilecek bir yükseliş yaşanmıştı ama ihale sonuçları ikinci seansa başlarken piyasayı biraz bozdu. Dövizi ve faizi izlemeye devam edeceğiz. Ama 77-77,5 kırılabilirse önce 80'i sonra 82,5 konuşacağız. Aşağıda bence önemli yer hala 73.000, 73.300 olmaya devam ediyor. Orası kırılmadığı sürece zannediyorum daha dengeli, daha stabil, daha belli bir bandın içinde trade eder pozisyona geleceğiz. Ama şunu söyleyeyim.
Hala olay yurt dışıyla korele ve oradaki Fed'in açıklamalarıyla birlikte yani gelişmekte olan ülkelerden para çıkışı tekrar söz konusu olursa Euro dolar paritesiyle de birlikte bakacağız buna tabii ki. Aşağı doğru hareketlerde 70 bin kırılma ihtimalinin hala orta vadede olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Peki bir de tabii borsa değerlemeler, analistlerin verdiği tavsiyeler önemli. Tüm bunların toplamından bir endeks hedefi çıkıyor genellikle kurumlar tarafından ve konsensus 103 binlere doğru kaymıştı artık faizlerin düşmesiyle beraber. 6-6,5'larda risksiz faiz oranı ya da işte farklı bir dille söylersek 10 yıllık bono hesabı yapılıyordu. Şimdi onlar 7,5-8'lere revize edildi ve endeks hedefleri bir anda 80 bin lira doğru kaydı.
Evet.
O yüzden yeni hedefler burası mı? Yani 76-77 bin bu durumda düşündüğüm zaman hedefe çok da yaklaşılan aslında iyi bir seviye mi oluyor? Nasıl bakmak lazım?
Şimdi aslına bakılırsa iyimser senaryo için 2013 yılı için öngörülen endeks seviyelerini biz Ocak ayının içinde zaten görmüştük.
Yoksa böyle bakınca yanılır mıyız?
Dolayısıyla oradan sonra işte gelen not arttırımlarıyla hedefler yukarı doğru revize edilebilirim derken işte yaşanan Gezi Parkı olayları, sonrasında Fed açıklamaları, oyunun piyasalar açısından kurallarının değişmesi bir miktar sıkıntılı bir süreci beraberinde getirdi. Açık söyleyeyim, şu anki ortamda özellikle iç piyasadaki gelişmeyle birlikte çok net bir seviye söylemek kolay değil ama söyleyebilecek tek şey yılın belki son çeyreğinde bir miktar daha hareket söz konusu olabilir ama zannediyorum 85 binli seviyelerde bir 2013 yıl kapanışı çok da kimseyi rahatsız etmez diye tahmin ediyorum.
Bence de kimseyi rahatsız etmez. <laughs> Peki şimdi şöyle söyleyelim. Yurt dışını biraz konuşalım. Malum çok önemli çünkü ilk itkiyi orası vermişti. Yani 22 Mayıs Bernanke konuşması, Haziran FOMC tutanakları derken bir anda işte Gezi Parkı, risk primi her yer tepetaklak oldu. O yüzden bir görelim. Yarın da konuşması bekleniyor yine Bernanke'nin. Neler söyleyeceğini herkes merak ediyor. Bir haberi görelim, üstüne yorum yapalım.
Tamam.
Bakalım Bernanke neler söyleyecekmiş.
Memnuniyetle.
Yarınki toplantı ne amaçlıymış?
As I've noted, and I noted again today,
Fed Başkanı Ben Bernanke'nin kongrede yapacağı para politikası sunumu piyasalar üzerindeki gücünü test edecek. Piyasalar, Bernanke'nin tahvil alımını bu yıl azaltıp gelecek yıl sonlandırabileceği açıklamasından bu yana hala gergin durumda. Bernanke piyasaları tahvil alım programının azaltılmasının faizlerin de yükselmesi anlamına gelmediği konusunda ikna etmeye çalışıyor. Ancak faizlerin artırılıp artırılmayacağı kararı onun başkanlık döneminde alınmayacak. Piyasaların en hassas olduğu konu tahvil alım programının azaltılmaya başlanacağı tarih. Fed'in 19 kişilik para piyasası kurulunda üyelerin yarısı tahvil alım programının bu yıl sonlanmasını savunuyor. Ancak oy hakkı bulunan 12 kişinin içinde tahvil alımını azaltmak için daha fazla iyileşme delili görülmesini savunanlar ağırlıkta. Bernanke ise bu konuda büyük ihtimalle daha önce söylediği ekonomik büyüme devam ederse bu yılın sonunda tahvil alımını azaltabiliriz ifadesini tekrarlayacak.
expect the unemployment rate to remain stubbornly above.
Ancak piyasalar artık Eylül ayını tahvil alım programının azaltılmaya başlanmasının tarihi olarak kabul etmiş durumda. Bernanke'nin Kongre ve Senato'da yapacağı konuşmaların etkisi ise merak ediliyor.
Evet, görüşler böyle, yapılacak açıklamalar böyle. Bernanke yumuşak bir dil kullandı. Geçen hafta piyasalar biraz belki bir taban yapma çalışmasına girdiler. İyi de oldu belki boğalar adına. Tabii düşüşe oynayanlar da hala umutlular çünkü doları alış fırsatı olarak kullandılar. İşte faiz düştü, belki buraları satış fırsatı olarak kullandılar ama yani genel olarak bakınca Bernanke neler söyleyebilir ya da bundan sonra Fed'in tutumunda bir yavaşlama olur mu? Yani politikada bir değişiklik bekliyor musunuz?
Beklemiyorum açıkçası. Yayının ilk bölümleri söyledim. Ana stratejide çok da bir değişkenlik yok. Ben yapılan açıklamanın tamamen bütün uluslararası piyasalardaki yükselen tansiyonu biraz yatıştırmaya yönelik bir açıklama olduğunu düşünüyorum. Yoksa ana kurguda bir değişiklik olduğu yönünde bir mesajı ben okumadım ve algılamadım. Yani o varlık alım programı azaltılacak. Sadece tarih konusunda bir takım farklı şeyler var. Ama kuvvetle muhtemel ki şu andaki izlenimim bu yıl sonu itibariyle azaltıma başlanacağı yönünde yavaş yavaş piyasalarda bunu aslında ne kadar çok konuşuldukça bunun piyasaların sindirmesi ve fiyatlaması açısından doğru da bir uygulama ya da bir strateji olduğunu düşünüyorum. Ama ifade etmeye çalıştığım gibi yani bu işin konuşulmasından öte hayata geçmesi mutlaka gelişmekte olan piyasaların aleyhine bir durumu beraberine getirecektir.
Peki demin mesela bir haber okuyordum. Orada Fisher konuşuyor. İngiltere Merkez Bankası'ndan piyasalardan sorumlu. O diyor ki Fed'in çıkış stratejisi biraz daha oynaklık yaratır. Bunlar çok normaldir. İnsanlar yüksek faiz talep ediyorlar. Daha düşük hisse senedi fiyatı talep ediyorlar. Dolara karşı da kendi para birimlerini satıyorlar. Biraz daha devam eder, biraz daha talep ederler. Ondan sonra ancak denge bulur diyor. Katılıyor musunuz? Yani herkes bilmesine rağmen Fed kaynaklı volatilite mi diyelim, satışlar mı diyelim artık devam edebilir mi?
Edebilir bence.
Peki şunu da sorayım. Genellikle anladım.
Edecektir daha doğrusu, yani edebilir değil, edecektir.
Piyasanın görüşü şu yönde. Yani Bernanke'den gelen mesajların evet belki yumuşak oldu ama Fed'in politikasının değişmeyeceği yönünde genellikle görüş alıyoruz.
Evet.
Hem yurt içinden bahsediyorum hem de yurt dışından. Herkesin böyle beklediği bir ortamda gelebilecek olası tepkiler biraz zayıf kalmaz mı? Ya madem ki herkes aynı yöne bakıyor, tepkinin de belli bir yerde düşeceğini ya da biteceğini düşünüyor. Nasıl bakmak lazım?
Orada bence süre aslına bakılırsa stratejiyi kurarken iki tane parametreyle desteklediler. Yani işsizlik ve enflasyon, 6,5 işsizlik, 2,5 enflasyon. Dolayısıyla bu iki veri gerçekleşirse bu çıkış stratejisinin hayata geçeceğine yönelik şey var. O anlamda makroekonomik veriler bir kere izlenmeye devam edecek. İkincisi şu var. Tarih önemli ve o tarihe yaklaşılana kadar ki piyasaların gösterdiği şey önemli, tepki önemli. Yani şu anki ortam biraz daha artık yavaş yavaş sindirilmeye başlanan ve bir bekle gör stratejisinin hakim olduğu bir dönem. Ama şu anda ben mesela Aralıkta azaltıma başlanacağı yönündeki beklentilerin çok da azımsanmayacak kadar kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Ama bu tarihin ötelenmesi, daha ileri atılması piyasalar açısından olumlu olacaktır. Daha geriye çekilmesi olumsuz olacaktır. Yani şöyle söyleyeyim, bence piyasa kendince stratejik açıdan bir denge noktasını bulacaktır. Oranda Aralık ayı olduğunu varsayarsak, takvimin Aralık'tan öteye doğru ötelenmesi piyasalar açısından, en azından fiyatlama metodolojisi açısından olumlu algılanacaktır. Daha geriye çekilmesi olumsuz bir etki yaratacaktır. Ama Aralık sonu ise bu, Aralık'a gelene kadar da normal daha farklı gündem maddeleriyle piyasaların kendine yön bulmaya çalışacağını düşünüyorum. Ama ana gündem maddesi bu olacaktır.
Çünkü bir yandan da
Ama gündemin üzerindeki etki gücünün biraz yavaşlayacağını, zayıflayacağını düşünüyorum.
Anladım. Bir yandan da bir rapor gördüm. Merrill Lynch raporu. O da şöyle göstermiş. 10 yıl, son 10 yıla geri dönmüşler. Doların yükseleceğini söyleyenlerin oluşturduğu endeks son 10 yılın en tepesindeymiş. Herkes doların yükseleceğini söylüyor. O yüzden bence korkun diye rapor yazmışlar. Acaba öyle olabilir mi? Konsensusun tersi bir trade olabilir mi diye onu sormak istedim. Peki son soru olarak sorayım kısaca. Bu kadar şeyi konuştuk. Bu durumda bir borsa yatırımcısı mutlaka her zaman borsa yatırımcısı yatırım olması lazım ama kısa vadede bu durumda daha iyi seviyeler görebilir mi? Görürse satış mı yapması lazım, onu sorayım.
77.000 77.500'e doğru yaklaşacak olası hareketlerle bir satış denenmesinden yanayım açıkçası. Yani orası çok hızlı kırılırsa ve yeni beklentilerle kırılırsa tekrar pozisyon açılabilir. Aşağı doğru gelişlerde de 70.000 73.000 bandı tekrar bir alım fırsatı olarak kullanılabilir ama bir parantez açıp iki şey söyleyeyim. Bir tanesi içeride dövizi ve faizi, ikincisi dışarıda Fed açıklamaları mutlaka izlenmesi gerekir. Çünkü bütün oyunun kurgusu bu parametreler üzerinden dönüyor şu anda.
Peki Mert Yılmaz, çok teşekkürler buraya kadar gelip konumuz olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim Gökhan.
Tacirler yatırımı dinledik ama araya gitmeden hemen Citigroup'u da dinleyelim. Çünkü faiz masası trading müdürü Michael Plavnik'in yaptığı açıklamalar var. Hep Fed'i konuşuyoruz. Bir yandan da acaba ECB ondan boşalacak likidite açığını tatmin edebilir mi? Ya da bundan sonra ne yapar? Avrupa kaynaklı endişeler ve bunların cevaplarını kendisi vermiş. Siz ona bakın, sonra bir reklam arası ardından devam edeceğiz.